Başladı.
Hı hı.
Tamam. Kayıt arkasını boş verin. Arkadaşlar bugün Elif İkra'ya soru cevap yapıyoruz. Evet. Başlıyoruz. Elif İkra, balıklar su içer mi?
İçmez.
Yanlış, balıklar su içer.
Onların ağzı yok ama.
Ama o zaman balıklar ağzıyla oltaya atınca ağzıyla ısırıyor ve ne oluyor? Ağzıyla tutuyorlar ve çekiyorlar yemi.
Sorusu aramızda birbirimize sorduk. Aldık yani.
Tamam, ne şimdi yeni soru. Dinozorlar su içer mi?
Öğretmeni ona attı.
Evet.
Dedi ki
Hayır, dinozorların ağzı yoktur.
Ya Mert ya.
Ben teyzeme sordum biz bir biz
Şimdi devam ediyoruz. Başka bir soru. Makinelerin adı niye makinedir?
Yani muhtemelen sanıyorum seçmiyor otomatik.
Alet. Elektrikli.
Yanlış. Makinelerin adı makine olduğu için adı makinedir. Devam ediyoruz.
Gidiyorum ben ya, bu saçmalık ama.
Elif ya istifa. Elif ya perdeyi çektim belli oluyor.
Mental
Biraz ışıldayım. <laughs> Işıldak karakter.
zihinden.
Aa! <laughs>
Tamam sus sus.
Aa!
Anne kızıyor.
Sessiz.
Video devam. Videoya devam. Yok burası açıldı ya. Hadi devam.
Mandalinaların niye kabuğu vardır?
Çünkü mikrop kapmasın, kirlenmesin, yiyelim diye. Ben soyalım diye soyalım.
Yanlış.
Soyalım diye soyalım diye.
Sadece mandalina olduğu için kabuğu vardır.
Ama yarın okul yok mu?
Ne biçim saçma.
<laughs> Işılda men. Işıldak men. Aa! <laughs> Aa!
Ya soru devam. Soruya devam.
Ha, şimdi ışıkların niye ışığı vardır?
Eskiden öyle yapıyorduk. Eskiden öyle yapıyorduk. Cuma günü gidiyordu. En sevdiğiniz dersin öğretmeni.
Aydınlatsın diye.
Hayır.
Ya da en ihtiyaç duyduğunuz dersin öğretmeni.
Işıkların ışığı olduğu için vardır. Çok ışıldak bir şey bunlar.
Matematik.
Çalışıyor musunuz?
Evet.
Ya bu saçmalıyor.
Çocuğunuza ders anlatın.
Ya
Hı, küstüm ben.
Toplayın çocukları ders anlatın ben.
Devam et hadi sen.
tamam, şimdi ne dedim? Ne dedim? Ne soru soralım? Listeye bakalım.
<laughs>
Tabii ki.
Elif ya düştü gerçeği. Bu da annem.
Ali Ali Ali.
Annem arayayım.
<laughs> Tekrar yap. <laughs>
Ama 13 falan da olabilir.
Ay Allah.
Kafasını kafasını.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Kafasını kır kafasını.
Olsun, nasılsın?
<laughs> Hadi soruya devam.
Ah. Şimdi.
Allah razı olsun. Benim kardeşim benim
Niye böyle işaret vardı? Niye böyle işaret var? Niye böyle işaret yok?
Söyleyeyim mi?
herkes benim bu Twitter'da başım.
Gel gel. Gel.
Elif İkra çok ses yapıyorsun.
Gel söylüyorum gel.
Dur bekle. Niye böyle işaret? Niye böyle işaret vardı? Niye? Ya şöyle işaret yok?
Gel gel.
Şöyle söyle.
Gel. Söylüyorum tamam mı? Ne bileyim ben.
Doğru cevabı söyleyeyim. Ben de bilmiyorum.
Bilmediği soruyu neden soruyorsun?
Çok ses yapıyorsunuz çok.
Tamam sus.
Tamam sustuk.
Başka soru.
Ben yanımda mıydı?
Anne ne oldu, gidiyoruz mu?
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Buralardayız.
Hadi.
Gerçekten
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Ay bana söyle bak.
daha iyisini al.
Bye bye.
Hadi son bir.
Arkadaşlar son soruyu soruyorum.
Burada birey var ya, birey dershanesi.
Neydi?
Ne dershanedesiniz?
Dershane.
Özel ders veriyorsunuz mu?
Arkadaşlar niye arkadaşlar?
Saatleri.
Ne bileyim.
Arkadaş olduğu için arkadaşlar.
Söyleyeyim mi? Gel gel.
Hadi ben gidiyorum.
Gel. Bana ne? Vale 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 vale.
Bekle bekle dur bekle.
Vale vale vale. Vale.
Düşünüyordum da.